Zorluğu çekiyormuş da yarasının ne olduğunu bilmiyoruz.
Tamam. Şöyle yukarıdan tut. Pençeyi tut. Al bu da senin şey olsun.
Sultan Sazlığı Türkiye kuş göç yolları üzerinde bulunan bir alan. Türkiye'nin en önemli sulak alanından biri, Ramsar alanı. Uluslararası öneme sahip bir alan. Sultan Sazlığı'nda yaklaşık hani benim kendi gözlemlerim ve diğer eski kayıtlarla birleştirdiğimde 290'a yakın kuş türü var. Bunların 60'ı 70 civarısı tamamen yerli kuş. Diğerleri göç eden, kışlayan, kısmen göç eden bu türlerden oluşuyor. Büyük bir alan, büyük alan olduğu için içerisinde farklı ekosistemleri bir arada bulunduran bir alan. Kuşlar şimdi iki farklı yarımküre arasında göç ediyorlar. Bunun en büyük nedenlerinden biri besin. Besin rekabeti başladığı zaman kuşlarda kuzeyden güneye, üreme için güneyden kuzeye, besin rekabeti başladığı zaman kışın kuzeyden güneye doğru göç ederler. Tabii Türkiye'de bu göç yolları üzerinde bulunuyor. Sultan Sazlığı da bu göç yolları üzerinde kuşların en çok dinlendiği alanlardan birisi. Bazı türler eğer yoğun bir besinle karşılaşırsa bu uzayabiliyor süre. Atıyorum bir ay duran tür oluyor. Bazen bir hafta duran tür oluyor. Bazen ise bazı kuşlar günlük, günübirlik uğrayıp geçebiliyorlar.
Kuşlar uzun bir yolculuk yaptıkları zaman tabii yorgun, bitkin halde düşebilen kuşlar oluyor. Bunlar yoğun tedaviye ihtiyacı olmuyor. Ne yapılıyor? Alınıyor, biraz besleniliyor. İşte su kaybı. Bunlar giderdikten sonra yoluna devam edebilir bu kuşlar. Ama diğer türlü mesela göç ederken bir yerine takılıp çarpıp kanat kırığı falan kuşlar oluyor. Bunlar için ise rehabilitasyon merkezi var Sultan Sazlığı'nda. Bu rehabilitasyon merkezinde kuşlar alınıyor. Eğer oradaki veteriner yapabiliyorsa tedavisini yapıyor, yapamazsa Harikalar Diyarı'nda bakıma götürülür. Orada kuşlar rehabilite edilmeye çalışılıyor. Bunlar tedavi edildikten sonra geri doğaya salınabiliyor. Bu yıl içerisinde zannedersem 400'ün üzerinde kuş tedavi edildi ve doğaya salındı. Kimisi tabii salınamayanlar oluyor. Doğaya adapte olamayan türler hayvanat bahçesinde korumaya alınıyor.